Geçtiğimiz hafta ülkemizi etkisi altına alan sıcak hava dalgası hepimizi bunalttı. Rekor derecelere yakın sıcaklıklar yaşandı. Tam biraz rahatladık, serinledik derken şimdi de Eyyam-ı Bahur sıcakları kapıda.
Çarşamba günü zaten kırk derece gibi bir şeydi. Sıcak üflüyordu yani.
Sıcaktan uyulmuyor yani.
Dünya genelinde sıcaklık rekorları kırılıyor, Türkiye'de geri kalmıyor. Geçtiğimiz hafta yaşanan çöl sıcaklıklarında termometreler kırk altı dereceye kadar fırlamış, Avrupa'da birçok kente yüksek sıcaklık nedeniyle kırmızı alarm verilmişti. O dalga etkisini şimdilik kaybetti.
Son birkaç gündür Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası sayesinde biraz da olsa serinledik ama bu serinlik maalesef çok da uzun sürmeyecek. Çünkü Türkiye önümüzdeki hafta Eyyam-ı Bahur adı verilen yeni bir sıcak hava dalgasının etkisine girecek. Bu da özellikle sahil şeridindeki kentlerde nemi artırarak bunaltıcı bir hava yaratacak.
Afrika, Arap Yarımadası bu bölgeler son derece ısınıyorlar ve buradaki sıcak havalar Güney Avrupa'yı ve ülkemizin batısı ile güney bölgelerini son derece etkiliyor.
Yandık yani. Bir yerlere kaçabilirsek kaçacağız.
Sıcak hava dalgası Türkiye'yi çarşamba gününden pazar gününe kadar adeta esir alacak. En sıcak günse cuma olacak. Termometreler cuma günü Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırk kırk bir dereceyi, Ege bölgesinde ise kırk iki dereceyi gösterecek. Nemden dolayı hissedilen sıcaklıksa işte bu değerlerin çok daha üzerinde olacak.
Termometrede diyelim ki kırk derece olabilir bulunduğumuz ilde. Siz onu kırk üç, kırk dört, kırk beş derece olarak hissedeceğiz.
Haftaya Allah'tan ki hafta sonu yokuz, kaçacağız İstanbul'da.
Ama her yer yanacak.
Denizden çıkmamayı düşünüyoruz artık.
Özellikle risk grubunda olanların çok dikkatli olması gerekiyor.
Çocuklar, solunum yolu rahatsızlığı, kalp damar rahatsızlığı gibi dezavantajlı durumdaki kişiler için nefes alıp vermede, sağlıklarını korumada son derece olumsuz yönde etki oluşturabilecek bir yapısı var.